Beyler dün akşamki oyunu iki mapı kaldı. Onlar oynayacağım bugün. Sağdakini mi seçiyorsunuz, soldaki mi? Hangisi olsun? Sağ mı sol mu? İyi güzel bebeğim, bay bay. Ah. Şimdi sağdakini mi istiyorsunuz, soldaki mi? Dün akşam soldakini bitirdim. Dün akşamdaki GGVP. Şimdi. Sağ mı sol mu? Yani üçüncü mü sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Ha bunun sesini bir kısayım. Sol mu sağ mı? Sağ mı? Okey. Büyük ihtimal anahtar bulacağım. 8 tane books. Anahtar istiyor beni. Hello? Ha burada anahtar yok. Hello? Anahtar biri burada. Ananı sikeyim ya. Ha burada anahtar yok. Ha bu tarafta da anahtar yok. Var var, bütün film var. DZ'de film yaparız. Hard mı yapayım? Anamına koyayım bana sıkıntı yok oğlum. Anamını hard. Bakalım hard'da nasıl olacak. Hello? Anahtarı yok. Onları sikeyim. Aa, demek ki orada daha değişik karakterler geliyor. Books bulacağım ben. Anahtar değil, ben books bulacağım. Hello? No books. No books. Çok güzel.
Ama bu direkt öldürdü beni. Bu canavar direkt öldürdü beni ya. Medium yapayım bari. Medium easy olabilir. Ya anasını sikeyim 5'e 0 lan da oğlum. Medium ideal. Tam medium yap. Oğlum anahtarı bulduğum yerde ciddi. Bana şey lazım. Ha burada books yok. Ha burası okey mi? Burası okey. İşi kapatayım mı? Lan bir dur ya. Hello? Bismillah, bismillah, bismillah. No books. Oğlum bir tane books olmaz mı ya? Hiç burada books yok. Belki burada books vardı. Ha bir tane buldum. Hello? Lan siktir git. Ha buralar okey. Anahtarı gördüm. Güzel. Çok güzel. Geriye kaldı 3, 6, 9. 3, 6, 5 tane kaldı geri. Ha burasını bitirdim. Lan siktir git. O yananı sikeyim ya. Bunu Lotzkun. Aa dead kitap. Ama bu tarafta şey yok. What the fuck? Dur. Ben bir yere açıp girmemişim içeriye. Ha tamam okey. Orada iki tane anahtarlı kapı var. Bir anahtarın biri burada bir yerdeydi. Ha burada hiçbir şey yok. Hoş geldin kanks. Çok güzel. Harikasın şu. Hello? No. No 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 no. Hayır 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 hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Duvardaki asılı şeyi aldım. Çok güzel.
Bir yerde şey vardı, ben onu kaçırdım herhalde. Herhalde buradaydı. Ha güzel. Bu şeyi de diğer kapıya kullanacağım şimdi. Yani o açılmayan kapı da olabilir bu arada. Bu farklı bir map. Amık. Bilmediğin şeyler hakkında yorum yapma. Namık. Ne öyle mi? Hello? Çok güzel. Geriye kaldı son bir kitap. No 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 no. Nam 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 nam. Canımı doldurmam lazım. Çok güzel. O zaman diğer burada bir yerdeydi. Ha ki. İkinci keyimi buldum. Şimdi bitirdim, ne yapsam? Sanırsam gitsem diğer kapıya. Hello? Bebe oyunu mu? Ha, senin gibi işte. Şaka kanks. Şaka. Kendine çok dikkat et kanks. Kendine çok dikkat et. Tamam, yarın da diğer map oynarız. Güzel oyun, güzel. Hoşuma gitti bu oyun. Aa, benim müzikam nerede? Abiler, kardeşler.